Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Berat'la birlikte kupa kasacağız. 10.000 kupa olmama son 40 kupa. Bunu beraber kasacağız. Arkadaşlar eğer 5 tane karakter ve kupanızı yazın yorumlara. O kupalara göre bir kişiyi seçeceğim. Ve o kişiyi yanıma alıp ID'nizi de bırakmayı unutmayın bu arada. O kişiyi yanıma alıp bir tane kupa kasmak için ona yardım edeceğim. Kupası azsa eğer.
Arkadaşlar biraz hastayım ama kusura bakmayın. Lütfen kanalıma gidin. Kanalımda Berat Kurt. Lütfen abone olun. Hatta siz Momi işte bu kanaldan görürsünüz. Gidin açıklamalarda yazıyor. Ona girin. Arkadaşlar oradan kanalıma abone olun. Yorumlar yazmayı unutmayın.
Açıklamaya ekleyeceğim arkadaşlar ben bunun kanalını.
Özellikle yorum yazın arkadaşlar. Arkadaşlar hastayım. Lütfen yorumlara yazın ki geçmiş olsun. Arkadaşlar benim kanalıma değil. Bak benim kanalıma girdikten sonra o Mami ile çektiğim videoyu şey yapın arkadaşlar. Bir buraya ID'nizi yazın. Bir de bu şu anda bu videoya ID'nizi yazın. <coughs> Bu videoya ID'nizi yazın. Sizi davet edelim. Birlikte oynarız. Bir de arkadaşlar kulübe katılın. Kulübü göster Muhammed Ali.
Arkadaşlar kulübümüz bu.
<coughs>
Türkiye kod şurada okutursunuz. Arkadaşlar her hafta kupa artıyor, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar 400 kupadan yüksek olanlar gelsin. 400 kupa tek yaptık çünkü 400 kupalıları atacağız artık.
Kupa kasanlar geliyor arkadaşlar. Kupa kasmayanlara yallah diyoruz. Eğer kupanız yüksek değilse tabi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kimse bizi izlemiyor. Herkes izler ama bizi izlemez. Aynı içeri yapsak bile bizi izlemez. Lütfen yorumlara yazın sizi seviyorum. Abone olun, like atın. Bir kere bile hayatımızda 10 like'ı, 10 aboneyi geçemedik arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar şimdi kupa kasmaya başlayalım. Hangi karakter alıyor? Çift açayım. Sarmaz.
Arkadaşlar bu arada ben Angelo'yu seçeceğim. Angelo. <coughs>
Az kupaya değiştir.
Az kupa mı? Tamam. Bir dakika.
Şöyle Edgar'ını da alma da Grom falan al. Daryl, Grom. Sevdiğin karakterlerden al.
<coughs> Ay. Ay. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok öksürüyorum. Bu arada Berat ID'nizi yazın ha. Bu yoruma da benim kanalımdaki yorumlara da yazın ki ID'nizi
Arkadaşlar ID'nizi yazın. Ben size arkadaş ekleyip sizinle beraber kupa kasacağım. Veya size bayağı bir kupa yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
ID'nizi yazın arkadaşlar. Ben size istek atacağım. Momi.
Arkadaşlar iki kişi gördünüz, o kadar iyi oynuyorum. İki kişi birden öldürdüm ama Max öldüm arkadaşlar. Gitme Momi ya. Umarım yeneriz.
Lan hayır. Hadi. Bir tane vur yeter.
Çok hızlı lan.
Vur vur vur. Berat girme, ortaya girme.
Mac var, hayır.
Meg mi?
Neyse arkadaşlar. İyiydik. Muhammed Ali hadi lanet seçeyim.
Mortis seçtim ben.
Ben de Edgar'ı seçeyim. <clears throat> Muhammed Ali.
Ben de Frank'ı seçeyim.
Yok Muhammed Ali, sen de 600'lerde bir karakteri seç bari oynayalım. 600'lerde.
Arkadaşlar bu arada ben ara sıra para yatırıyorum.
Ben de arkadaşlar size atarım para. Ama lütfen herkes abone olsun. Çok seviyoruz.
Hesabımda dolu boş görmediğiniz üzere. Dolu.
Hesabımı da veririm arkadaşlar size, korkmayın. Hesabımızı ara sıra size veririm, sizin hesabınızı kasarım. Benim hesabımı kasarsınız. Düşük kupa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Daha resmen bir ay önce başladık.
Hayır. Hayır. Colt, Colt, git, Colt, Colt, git. Colt, git, Colt, git. Ah. Mortis.
Sen ne seçtin?
Edgar.
Ha tamam. Hayır lan Colt bas git. Colt. Lan gidin oğlum.
Hayır. Gazi beni nasıl öldürdü?
Ya babaları gelsin abi. Ya da Poco.
Rico.
Ya da sen Griff ya da şey seçeyim. Mr. P nerede lan?
Bana bir seç.
Arkadaşlar Lily'yi 1000 kupa mı yapsam? Onları da yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kanalımda da yorumlara Mami'nin atın. Arkadaşlar çok kötü geldi.
Bu video
Arkadaşlar size komik bir espri yapayım mı? Ben bir gün yürüyordum. <laughs> Komik miydi arkadaşlar?
Allah bilir.
Ölme Muhammed Ali, neden öldün ya?
Ölmedim ki.
Doğru lan, bunun özel gücü öyleydi değil mi?
Evet. Ay,
Kaç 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 kaç. Beni hasta yapmayın artık, yeter ha. Brawl Stars'ı sileceğim, az kaldı ya.
Arkadaşlar 10.000 kupayı belki yarın tek başıma yaparım.
Ya da bugün yapabiliriz. Bugün yapabiliriz arkadaşlar. En mantıklısı düşük kupalı oyuncular. Engel. Değiştirebiliriz arkadaşlar. O kadar.
Arkadaşlar eğer taktik videosu istiyorsanız iki tane.
Evet arkadaşlar, size gizlice bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu anda Muhammed Ali duymuyor. Arkadaşlar sizle birlikte 2-3 video sonra, yani ilerleyen zamanda eğer 5000 like olursak sizle birlikte arkadaşlar Momi'ye kışkırtma çekeceğim. Şu anda Momi görmüyor, sessiz aldım arkadaşlar. Şimdi açtım arkadaşlar. Muhammed Ali.
Ne lan?
Ne oldu? Ne yaptın? Neden kapattın? Sessiz aldım. Fark ettin değil mi?
Yok.
Sen beni duydun mu az önce?
Yok. Sen de bir şey mi dedin?
Yo, nereden bileyim, bir şey dedim de. Dedim ki kanalına abone olun dedim de duymamışsın.
Ha.
Biz gene mi yenildik? Sarmıyor ya ki.
Gel gel.
O sarar işte.
Bekle ben sana önereceğim. Bunu al bunu. Arkadaşlar burada kulübe gelin.
Bırak. Şurada gelin evet arkadaşlar, ne olur.
Arkadaşlar bir tane 56 binlik bir tane çocuk vardı. Gittim onu yendim, bu Berat da yenemedi.
Evet arkadaşlar, ben gelemedim ve onun başkanlığı kaptırdım arkadaşlar. Ama arkadaşlar dedi ki bir daha büyüklerinizle girmeyin. Ama arkadaşlar 17 yaşında ne yapabilirdim? Bir de 53 bin kupaydı. Ve arkadaşlar ve çıktı.
Arkadaşlar ben yendim.
Ah! Ve arkadaşlar çıktı, tamam mı? Çıktı kulüpten. Yani çıktı, dedim ki siktir git sen ne yapabilirsin dedim.
Lan oğlum vur vur ya. Yeter aksesuarı basılı tutacağım ya.
Yani yeter artık arkadaşlar, yenilmekten bıktım. Hı. Ay yeter artık. Oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım ya.
Eksi kaç yedim lan? 65'ten 58, oha.
Ne açayım?
Savaş topu en iyisi.
Arkadaşlar bundan sonraki videomuz belki cezalı kutu açılımı olacak. Büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar.
Eğer
Evet arkadaşlar.
istiyorsanız 3 like gelsin bu videoya, cezalı kutu açılımı.
Ama arkadaşlar bu video iki videodan üzerine gelecek. Aynı zamanda aynı iki video gelecek değil mi Mehmet Ali? Ama sadece hesaplar farklı olacak yani.
Evet.
Ben kendi hesabımda, sen kendi hesabında değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar belki yarın çekeriz, çok güzel olacak arkadaşlar. Ama sıfırdan hesap oluşturacağız arkadaşlar.
Evet.
O görevleri yaptıktan sonra, biriktirdikten sonra bütün sizinle birlikte atacağız değil mi Mehmet Ali?
Evet.
Oyuncularımızı 9 maç kazandıracağız. Son maçları sizinle birlikte maçları kazandırdık mı kutu açılımı yapacağız. Eğer oyuncu çıkarsa ceza verecek. Mesela bu oyuncunu düşür falan.
Arkadaşlar ceza çarkı oluşturacağım ben.
Anladınız.
Arkadaşlar ceza çarkı oluşturacağım ben.
Ceza çarkı mı?
Ceza çarkını çevireceğim.
Evet arkadaşlar. Güzel olacak. Bence Momi bu kadar yeterli bugünlük. Bu kadar video yeter.
Evet arkadaşlar hadi görüşürüz. Arkadaşlar
Görüşürüz artık.
eğer kanala abone olursanız
<coughs>
hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar
Görüşürüz arkadaşlar.
eğer bu videoya 10 like gelirse Berat'a kışkırtma çekeceğim. Evet arkadaşlar haydi görüşürüz.
Ne oldu, neden? Mehmet Ali neden sesini kapattın?
Sesimi kapatmadım ki ben.
Neden kapandı burada?
Bilmiyorum, orada kapanmış. Herhalde elim falan çarpmıştır.
Arkadaşlar şey diyeceğim. Ne olur benim kanalıma da videolara abone like atın. Yorum ama özellikle yorum yazın.
Arkadaşlar hadi bizim zamanımız Arkadaşlar zaman geçiyor.
Yorum çok seviyorum.
Hadi görüşürüz. Eyvallah. Hakkınızı helal edin.
Görüşürüz.